Evet. Bir günün konu başlığımız arkadaşlar basit makineler. Basit makinelere geldiğimizde yine tek başına kendi halinde bir soru çıkmış değil. Yalnız basit makineleri özellikle dinamikte e, kurulan sistemler üzerinde bilmemiz özelliklerini ya da soru çözümlerinde bizim ihtiyacımıza e, ihtiyacımız oluyor. O yüzden çok fazla böyle ağır sorularına bakmaksızın sadece özelliklerini bilmemiz bizim için yeterli olacak. Tamam. Basit makinelerin genel özelliklerine baktığımızda basit makineler bizim için daha az kuvvet harcayarak, yani kuvvetten kazanç, hızdan ve yoldan aynı şekilde kazanç sağlanabilir. Fakat aynı anda ne diyoruz? Hepsinden kazanç sağlanamaz. Genel itibariyle biz basit makinalarımızı günlük hayatımızda işlerimizi daha kolay bir şekilde yapmak istiyoruz. Bu iş kolaylığı her zaman için daha az kuvvet harcayacağım anlamına gelmez. Ya da bir işten, enerjiden tasarruf yapacağım anlamına gelmez. İşimizi kolaylaştıracak. Birinden kazanç varsa bunlarda diğerinden de aynı oranda bizim için kayıp olacaktır. Yani kuvvetten iki kat kazancım varsa yoldan da aynı oranda iki kat kaybım olacak. Kuvvet kazancına baktığımız zaman yükün kuvvet oranı olarak ifade edilir. Bizim buradaki yük miktarımızın kuvvete oranı yük bölü kuvvet ifadesi bize kuvvet kazancımızı verecek. Biraz sonra göstereceğiz ne anlama geldiğini. Bir diğer ifademiz bizim için verim arkadaşlar. Hiçbir basit makinede işten, enerjiden kazanç yoktur. Kayıp var mıdır? Amacın doğrultusunda harcanan iş, enerji varsa atıyorum sürtünmede dönüşen ısı enerjisi. Burada benim için bir kayıptır. Mesela şöyle sadece basit makineler üzerinden gitmesek bir ampulü düşündüğümüz zaman elektrik enerjisi veriyoruz. Amacımız bundan aydınlanma elde etmek ama bir miktarı ısı enerjisine dönüştüğü için o bizim için bir kayıp. Burada da basit makinelerde de sürtünme varsa burada bizim için verimimiz yüzde yüz ne yapamayacağız diyemeyeceğiz. Bir miktarı da sürtünmede ısı enerjisine dönüşüyor. Ama bunun üzerine artı bir kazancım yoktur. Kaybım olabilir ama kazancım yoktur. Hatta sürtünme gibi nedenlerden dolayı kayıp vardır. Sürtünmenin olmadığı ideal basit makinalarda işten kayıp yoktur ama kazanç da yoktur. Kaybetmediğim benim için bir kazanç anlamındadır. Bu durumda makine tam kapasite çalışır, yani verimi yüzde yüz olacaktır. Yani kuvvetimiz ne kadar iş yaptıysa bu kuvvetin yaptığı işte sistemdeki o cisme artık aynen aktarılmıştır. Yani bizim kuvvetimiz yüz jüllük bir iş yaptıysa bu da aynen cisme aktarıldıysa bizim için verimimiz yüzde yüzdür. İşte verim ifademizin Formülize ettiğimiz zaman arkadaşlar yapılan bir toplam iş var. Şu aslında kuvvetin yaptığı iş bizim için nedir? Bunun yapmış olduğu toplam bir iş var. E yine ampul üzerinden gidecek olursak, bir lamba üzerinden gidecek olursak elektrik enerjisi veriyoruz. Dolayısıyla verdiğim benim toplam elektrik enerjisi ne kadar? yüz joule. Mantığımız hep burada bu şekilde kalsın. Ve bu elektrik enerjisini ben ne için veriyorum? Amacım ne? Bu lambadan bir aydınlanma elde etmek. Aydınlanma enerjisinde bunu kullanmak. Eğer ki yüzü de aydınlanmada harcanıyorsa benim için verimim yüzde yüzdür. Ama bir kısmı ısıya gitti. Ne kadar? seksen jülü aydınlanmada amacım doğrultusundaki işte harcandı. O zaman yirmi kaybım var. Verimim nedir benim için? yüzde seksendir. Haliyle basit makinalarda kuvvet bir iş yapacak. Bu iş sonucunda eğer sisteme tamamen o cisime aktarılıyorsa yapılan işin tamamı, o da aynı enerjiyi kazanıyorsa bunun için bizim verimimiz yüzde yüz deriz. Ama kazanmıyorsa, bir kayıp varsa ona göre hesaplarımızı yapıp buradan kuvvetin yaptığı işe karşılık verimimizi biz bulmuş olacağız. Anlaşıldı? Kaldıraçlar birinci bizim basit makina çeşidimiz. Burada üç türlü durumu görebiliriz. Kuvvetten ne kazanç kayıp, kuvvetten kazanç ya da kuvvetten kayıp şekillerine baktığımızda, birinci duruma baktığımızda arkadaşlar kuvvetten kazanç ya da kaybı kuvvetin ve yükün desteğe olan uzaklıkları belirleyecektir. İlk şeklimizde olduğu gibi bizim kuvvetimiz ve yükümüz desteğe eşit uzaklıktaysa torku biliyoruz. Kuvvet çarpı oraya olan uzaklığı x iki birim, yük çarpı desteğe olan uzaklığı iki birim. Dolayısıyla F eşittir P. Ne demektir bu? Burada ben yüz Newton'luk bir yükü yine yüz Newton'luk bir kuvvetle dengeliyorum demektir. Bu durumda bizim için kuvvetten kazancımız yoktur. Kuvvetten kazanç ya da kaybımız yoksa yoldan da kazanç ya da kaybımız olmayacak. Bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Ben F kuvvetini aşağıya H kadar ittirdiğim zaman yükümüz de aynı miktarda ne yapacaktır? H kadar yükselecektir. Yoldan da bir kayıp ya da kazanç olmayacaktır. Ne demiştik? Her ikisinden aynı anda kazanç ya da kayıp yoktur. Birinden kazanılan oranda diğerinden de aynı oranda kayıp vardır demiştik. Bu durumda bizim için şu an her ikisi eşit uzaklıktaysa kuvvetten kazanç ya da kaybımız olmayacak. İkinci duruma geldiğimiz zaman ikinci durumu hangi günlük hayatta kullandığımız bir basit makineye benzetebiliriz? Bu neye benzer? Penseye mi benzer, makasa mı benzer, cımbıza mı benzer? Neye benzer? Hangi prensibe göre çalışır? Uç noktasında destek, ortalarda yük ve Uzak yerde F kuvvetimiz var. Bize bu neyi anlatır? Anımsatır. Evet. Cımbızla kuvveti nereye şey yapıyoruz? El arabası. Evet. Bilgi hocamı tebrik ediyoruz. Hocam affınıza sığınarak her yılki yaptığım espriyi yapmak istiyorum. Sınıfımızın amelesi sen olacaksın. Çünkü el arabasını en iyi kullananlar malum, değil mi? Onu en iyi tanınanlar inşaat işçileri. Dolayısıyla tecrübenizden dolayı sizi tebrik ediyoruz. Burada el arabasına benzetiyoruz arkadaşlar. El arabası dediğimizde şöyle düşünün. Şurada tekerleğimiz var, değil mi? Bu tekerlekle beraber şu orta kısımda bizim bir tekne kısmımız. Şu ayaklarını unutmayalım. Şurada nedir? Kuvvet uyguladığımız yer var. Haliyle biz şuraya yükü koyarız. Bizim için bu nedir? P'dir. Kollarına da ne yaparız? Bir F kuvveti uygularız. El arabasının kollarından teknesini kaldırdığımız zaman şurası bizim için nedir? Destek noktasıdır. Tekerin olduğu yer. Haliyle el arabası kullanan arkadaşlar varsa bu yükü ne kadar çok tekerleğin üzerine doğru kaydırırsa daha az kuvvet harcayarak o el arabasını ne yapabilir? Teknesini kaldırabilir. Yükü ne kadar çok kollara doğru yaklaştırırsak bu el arabasının teknesini kaldırmamız için de harcayacağımız kuvvet o kadar çok fazla olacaktır. Bu yüzden buradan da anlıyoruz ki eğer ki yük desteğe daha yakınsa, desteğe daha yakınsa, kuvvet yüke göre daha uzaktaysa, bakın iki birim, burada kuvvetten kazanç vardır. Bakalım burada F kuvvetinin desteğe olan uzaklığı Y kadar, bu da iki birim. P yükünün uzaklığı bir birim. Burada uyguladığım kuvvete baktığım zaman yükün yarısı kadar, P bölü iki kadar. Ne demek bu? Benim burada yüz Newton'luk bir yüküm varsa bunu elli Newton'luk bir kuvvetle dengeleyebiliyorum. Burada benim kuvvetten kazancım var. İşte kuvvet kazancına baktığımızda kuvvet kazancı neydi arkadaşlar? Yük bölü kuvvetti. Yükümüz bizim P kadarsa kuvvetimiz nedir? P bölü ikidir. Dolayısıyla buraya baktığımızda ne oldu? Kuvvet kazancım iki. Birinci ifadede neydi? Kuvvet kazancına baktığımızda yükümüz P kadar, kuvvetimiz de F de P kadardı. Kuvvet kazancım bir. Ve burada ne demiştik? Kuvvetten kazanç yoktur. Yani bir çıkıyorsa kuvvetten kazanç da yoktur, kayıp da yoktur. Birden büyük çıkıyorsa kuvvetten bizim için kazancımız vardır. Üçüncü şekilde göreceğiz. Eğer ki birden küçük çıkıyorsa kuvvetten kaybımız vardır diyeceğiz.
Geliyorum yola. Bu kuvvetten kazandıysa yoldan ne yapacak arkadaşlar? Kaybedecek. Ne yapıyorum? F kuvvetiyle çubuğun bu ucunu ben H kadar yukarı çıkarttıysam benzerliği yazdığınızda göreceksiniz arkadaşlar. bire iki oranında yükün şuradaki yükselme miktarı bunun yarısı kadar olacaktır. H bölü iki. Yani kuvvetten iki kat ise kuvvet kazancım, aynı oranda da benim yoldan neyim var? Kaybım var diyeceğiz. Var mı soru? Anlaşılmayan bir şey? Evet, yok. Şimdi destekler bizim için dönme noktaları arkadaşlar. Dönme nokta olarak düşündüğümüzde üçüncü kuvvetimiz bizim için orta noktadan uygulanmış. Yükümüz desteğe daha uzakta. Bu hangi günlük hayatta kullandığımız araç gereçlere benzetilebilir? Neye benzer? Esin Hocam? Evet. O yazdığın cevabı bir daha yaz bakalım. Cımbız, cımbız. Gözde Hocam cımbız, cımbız. Evet, sınıfın süsüleri de belli oluyor bu arada. Bu nedir? Cımbız. Maşa, cımbız gibi aletler. Yani bu ne demek? Şurada görüyorsunuz. Maşa, cımbız gibi şeylerin orta noktasından ne yaparız biz? Kuvvet uygularız. Dönme destek noktası burasıdır. Yükü de bunların arasına koyarız. Haliyle normalde bir kesme şekeri elimizle alıp çayın içerisine atmak, maşa ile alıp atmaktan daha kolaydır. Yani onu sıkıştırabilmek için daha fazla ne yaparız biz? Kuvvet harcarız. Bu durumda bizim için kuvvetten kaybımız olacak. Ne zaman, nasıl anlıyorum ben bunu? Desteğe bakıyorum. Bu kez yüke göre kuvvet desteğe daha yakın, yük daha uzaktaysa bu durumlarda bizim için kuvvetten kaybımız var. F çarpı desteğe göre bir birim uzaklıkta, yükümüz de iki birim uzaklıktaysa görüyoruz ki F kuvvetinin değeri iki P, yani iki katı. Ne demek? Burada benim P yüküm yüz Newton'luk bir ağırlığa sahipse bunu dengeleyebilmek için onun iki katı kadarlık ne yapıyorum arkadaşlar? Bir kuvvet uygulamak zorunda kalıyorum. Yani kuvvetten kaybım. Kuvvet kazancıma baktığım zaman yük bölü kuvvet. Yüküm P kadar, kuvvetim iki P kadar görüyorsunuz. Oran ne çıktı? Birden küçük. bir bölü iki. Yarı yarıya bizim için kuvvetten kaybımız var. Kuvvet kazancı yoktur anlamına gelir. Evet, kuvvet kazancı bir ise dedik. Kuvvetten kazanç ya da kayıp yoktur. Kuvvet kazancı birden büyükse dedik. Kuvvetten kazanç vardır. Kuvvet kazancı birden küçükse kuvvetten kayıp vardır.
Üçüncü şeklimizde yola bakıyoruz. Kuvvetten kazandıysam yoldan, kaybettiysem yoldan kazanacağım. Bu ne demek? İşte şurada ben F kuvvetini bakın şurasını H kadar ittirdiğim, çektiğim zaman yüke baktığım zaman yükün buradaki yükselme miktarı üçgen benzerlikten görürsünüz bire iki oranından iki kat olacaktır. iki H kadar olacaktır. Yani kaybettiğim oranda bu kez yoldan ne yaptım ben? Kazandım. Anlaşıldı? Var.